Sevgili IĞDIR Sevdalıları, bu vatanın gerçek sahiplerini aramızda görmekten gurur duyarız. Oyunu kullan, oyunu boz. 7 Haziran 2015 Milletvekili Genel Seçiminde Iğdır dışında bulunmasına rağmen kalbinde TÜRK BAYRAĞI, yüreğinde Milliyetçi Hareket Partisi olan, oyunu memleketinde 3 hilale vurmak isteyen tüm gönüldaşlarımızın ulaşım masraflarını biz karşılıyoruz. Aşağıdaki iletişim numaralarına kısa mesaj veya WhatsApp yoluyla isim, soyisim, TC kimlik numarası, bulunmuş olduğunuz ilin bilgilerini gönderin, sizleri arayalım. İrtibat telefonlarımız Fatih Tezel 0533 161 19 83, Ayberk Emre Tezel 0542 461 62 76.